Galiba benim anahtar kelimem dönüşüm. Buradaki heyecan veren şey hep yeni bir şey var, hep yenilik var. Hep aslında insanların gözünde o ışığı görmek çok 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 değerli, çok motive ediyor. Zaten öğretmenliğin de en büyük tatmini budur. Öğrencinin gözündeki ışığı görmek, ona bir ilham verebilmek.
Buraya kendini bir defa ait hissetmek, bunu paylaşman. Bir şey ektiğin zaman onun bir çiçek gibi ona davranman. Yani evde nasıl bir çiçeği ekiyorsun, onun bir çiçek vermesini izliyorsun, sağlıklı olmasını görüyorsun. Bunun gibi bir iş. Çiftçilik aslında çok zevkli bir iş.
Beyaz Fırın'a bir o ürünlerin tadımını yapan, orada bulunmaktan keyif alan bir tüketici olarak da gittiğim zaman her seferinde şunu söyledim. Evet, tam da olmak istediğim yer. Tam da burası için çalışılır dediğim çok oldu.